Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Hakim bizim işi çevirmedi, şimdi kelepçeler tam kemirmeli. Yeri geldi gram bile sevilmedik, bebeğim biz asla boşa delirmedik. Ondan asla kaçamam, elini uzatsa beni yakalar seni. Güzel günler elbet şafakta. Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan.
It is showtime.
Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Sokaklar seni beni yalan eder, cebimde para yokken bilir babam yardım eder. Gecede nedir belli değil gürültüler, sebebi belli belli beni delirttiler. Hisler sazdan çağladı, bugün kainat benim için ağladı. Dünya adaletine kanmadım, para basıyor o terazi kolları. Bir benmişim senin için anladım, bütün dertlerimi eli kolu bağladı. Bugün güneş bizim için doğmadı, dedi dünün yarın için umut olmalı. Yüzün solmadı açmadı çiçekler, hüzün sarmadı hoş gelecekler. Gözün dolmadı geçmiş silecekler, sanki yüzyıl geçti diyecekler. Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var?
Biliyorum çabuk geçer Zaman bile durur olur yalan. Bilemem belki de alışırım. Muhtemelen de alışamam. Geçmiyor bana inat, vazgeçme diyor hayat. Bitmeyen umutlarım. Ben de aşka yenildim, bildiğim ne varsa sildim, yine de unutmadım. Baktığında mazi yaradır geride kalana, kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır yakana. Sordum aşka ben de bilemedim kimi seçiyor. Soldum bin kez ama üzülme hiç, hepsi geçiyor. Baktığında mazi yaradır geride kalana, kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır yakana. Sordum aşka ben de bilemedim kimi seçiyor. Soldum bin kez ama üzülme hiç, hepsi geçiyor. Bilemem belki de alışırım. Muhtemelen de alışamam. Geçmiyor bana inat, vazgeçme diyor hayat. Bitmeyen umutlarım. Ben de aşka yenildim, bildiğim ne varsa sildim, yine de unutmadım. Baktığında mazi yaradır geride kalana, kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır yakana. Sordum aşka ben de bilemedim kimi seçiyor. Soldum bin kez ama üzülme hiç, hepsi geçiyor. Baktığında mazi yaradır geride kalana, kaçtığın anılar kaçtıkça yapışır yakana. Sordum aşka ben de bile.
Üzülme hiç, hepsi geçiyor.
Premium bambaşka bir dünyadır ve şimdi bu dünyanın anahtarı senin elinde. Premium'a yükselttiğinde tüm cihazlarda istediğini dinleme özelliğiyle herhangi bir şarkıyı arayıp tam olarak dinlemek istediğin şarkıyı çalabilirsin. Premium dünyasında ancak canın isterse karışık çalarsın. Bugün Premium'a yükselt, bir ay ücretsiz dinle. Daha fazla bilgi edinmek için reklama dokun.
Gecelere gecelere düştüm, tut kaldır beni, meseleyi buldum solmadan önce. Heceleye heceleye renk verdi tüm ahali, reçeteyi terk et dedi can havliyle. Gecelere gecelere düştüm, tut kaldır beni, meseleyi buldum solmadan önce. Heceleye heceleye renk verdi tüm ahali, reçeteyi terk et dedi can havliyle. Sözüm olmaz beni bulma, yaşadım çok gözüm orada, hevesim yok sen otur da, bir huzur yok bana burada. Sözüm olmaz beni bulma, yaşadım çok gözüm orada, hevesim yok sen otur da, bir huzur yok bana burada. Heceleri hecelere böldüm, bul kandır beni, bir mezar kaz göm beni ölmeden önce. Heceleye heceleye renk verdi tüm ahali, reçeteyi terk et dedi can havliyle. Heceleri hecelere böldüm, bul kandır beni, bir mezar kaz göm beni ölmeden önce. Heceleye heceleye renk verdi tüm ahali, reçeteyi terk et dedi can havliyle. Yara kalmaz izi kalsa, ölümüm çok beni yorma, kalbine sor bana sorma, bir huzur yok bana burada. Yara kalmaz izi kalsa, ölümüm çok beni yorma, kalbine sor bana sorma, bir huzur yok bana burada.
I got supplies.
Sözüm olmaz beni bulma, yaşadım çok gözüm orada, hevesim yok sen otur da, bir huzur yok bana burada. Sözüm olmaz beni bulma, yaşadım çok gözüm orada, hevesim yok sen otur da, bir huzur yok bana burada.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım, inadına da yaparım, yapıp bir daha yanarım. Sıfırım ben, noktayı da ben koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma, yoluna düşenin yolunu yapma. İki cigara çekip yerini yap. Dumanı çek içine derdine tap. Zipini kapa kemeri tut yılanı salma. Her şeye he he deyip kafanı bir salla. Koz verdiklerin canını yakacak. Zora gelen herkes bir gün kaçacak. Yaralarının yanında durmaz. Hep dedim ve derim bu da yanına kalmaz. Bedel bu acıyı ölü bile hortlar. Eridiki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıyı ölü bile hortlar. Sikiliyor seven hep deme biz bunu denedik. Senin kapeleğin kanında o nasıl bir genetik? Tereddüt ettim giderken ölüyorum. Psikolojimin amına koyuyor. Onun önü kapalı kapı kilidi kralı bir otel odası gibi, onun kalbi de paralı. Muhtemelen de bunu dinleyecek. Yarası olanlar da gücenecek. Tuzu kuzu duruyor ne ileri ne geri vitesi. Bozuk bir kadının bedeni yeşil ışık gibi. Hepi topu ne ki onun, aklımı ne ki sorun. Bozuk bir araba gibi her günün yeni sorun. Koptu ipin ucu kaçtı. Gömemediklerinde sana bir mezar açtı. Aşk mı nefrete dönüşen bir duygu. Herkes ayrı bir dala dadandı. Eridiki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıyı ölü bile hortlar. Eridiki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıyı ölü bile hortlar.
Etmem vallahi billah pes. Düşmem aldıkça nefes. Asla yapmadık stres. Fiyakalı S L X. Sokakta ıslık S O S. Her, her şey yalan okursun selam. Abisi mafya bu kardeş bela. Camları kapkara A üç sedan. Mermiden hızlıysan koş defa.
Tabi bizde inat hiçbir şey yok ama harbi inandı. Biz gibileri çok sessizse anladım.
Çok şeyleri vardır.
Kalkın lan hadi karakol önünde pati. Sokak aralarına gir hızlı ve atik. Üstünde çakı yok ama yüreği gani. Umudunu bir kaybette görelim hadi. Kalkın lan hadi karakol önünde pati. Sokak aralarına gir hızlı ve atik. Üstünde çakı yok ama yüreği gani. Umudunu bir kaybette görelim hadi.
Vazgeç, sabret yüzünden düşmedi kara kafa masken. Bas geç, kastet ölümle dans eder herkes benimle. Ek, ek, eksik yok, her şey tam.
Alırız yeri gelir intikam.
Yapamaz bizimle istisna.
Her yere ederiz intikam. Yeni sayfa gelecek net, planın yok kalamam tek. Saatini kur ya da seyret, film değil yazılanlar biter elbet.
Gel bana sor, çamurların içinde bolca efor. Geceleri çalarsa hep telefon, bağcıların içinde hep defol.
Kalkın lan hadi karakol önünde pati. Sokak aralarına gir hızlı ve atik. Üstünde çakı yok ama yüreği gani. Umudunu bir kaybette görelim hadi. Kalkın lan hadi karakol önünde pati. Sokak aralarına gir hızlı ve atik. Üstünde çakı yok ama yüreği gani. Umudunu bir kaybette görelim hadi. Kalkın lan hadi karakol önünde pati. Sokak aralarına gir hızlı ve atik. Üstünde çakı yok ama yüreği gani.
Fırsatlar süperse Setur. Tatilini Setur'dan al. İster Yapı Kredi World'e özel on sekiz aya varan taksit, ister dört ay erteleme ile dilediğin gibi öde. Üstelik planlar değişirse iptal güvencesiyle. Detaylar için setur nokta com nokta tr.
Aradığın tatil Setur.
Derde döktüm saçların, her köşemde gözyaşların. Gök benim yerler onların, tek yolun buysa o dağların. Derde döktüm saçların, her köşemde gözyaşların. Gök benim yerler onların, tek yolun buysa o dağların. Kendi kendime de yanarım ama her diken batıyor acımasa da.
Düşlerim soluyor beni bu defa, çöküyor çocukluğum bir masada. Kendi kendime de yanarım ama her diken batıyor acımasa da. Düşlerim soluyor beni bu defa, çöküyor çocukluğum bir masada. Kimi der ki bu dünya fani, hep öldü öldü dirildi ve müebbet yedi. Ruhum azalmadı ma gayret, tükendi bitti nefes yok ki hep. Kimi der ki bu dünya fani, hep öldü öldü dirildi ve müebbet yedi. Ruhum azalmadı ma gayret, tükendi bitti nefes yok ki hep. Nerede döktüm saçlarım, her köşemde gözyaşlarım. Gök benim yerler onların, tek yolum buysa o dağlarım. Nerede döktüm saçlarım, her köşemde gözyaşlarım. Gök benim yerler onların, tek yolum buysa o dağlarım. Kimi der ki bu dünya fani, hep öldü öldü dirildi ve müebbet yedi. Ruhum azalmadı ma gayret, tükendi bitti nefes yok ki hep. Kimi der ki bu dünya fani, hep öldü öldü dirildi ve müebbet yedi. Ruhum azalmadı ma gayret, tükendi bitti nefes yok ki hep. Nerede döktüm saçlarım, her köşemde gözyaşlarım. Gök benim yerler onların, tek yolum buysa o dağların. Derde döktüm saçlarım, her köşemde gözyaşlarım. Gök benim yerler onların, tek yolun buysa o dağların. Derde döktüm saçlarım, her köşemde gözyaşlarım. Gök benim yerler onların, tek yolum buysa o dağların. Derde döktüm saçlarım, her köşemde gözyaşlarım. Gök benim yerler onların, tek yolum buysa o dağların.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk lan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsum. Abdestim ol her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildin mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hit list, çoğunuz misfit. Karalarım her yeri sen yine hit list. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben topatan. Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar. Yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler, ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın. Sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri, bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Koştum caddelerde, sıkıldım sahtelerden, timsah katre ve sen ben hayatımı sorgularken. Koştum caddelerde, sıkıldım sahtelerden, timsah katre ve sen ben hayatımı sorgularken. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Birazcık sağımda, birazcık solumda, yürürken yolumda sen ol hep yanımda. Birazcık sağımda, birazcık solumda, yürürken yolumda sen ol hep yanımda. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine. Koştum caddelerde, sıkıldım sahtelerden, timsah katre ve sen ben hayatımı sorgularken. Koştum caddelerde, sıkıldım sahtelerden, timsah katre ve sen ben hayatımı sorgularken. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Birazcık sağımda, birazcık solumda, yürürken yolumda sen ol hep yanımda. Birazcık sağımda, birazcık solumda, yürürken yolumda sen ol hep yanımda. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Soundtrap müzik yapmanın en kolay yolu. bir sekiz yüz sekiz kick'i seç, cızırtılı hi-hat sesleri ekle. Biraz kalimba ekleyip tuhaflaştır. Son olarak da sesin perdesini değiştirip havlayan köpek sesine reverb ekle. Dakikalar içinde şarkı yaz. Kullanımı kolay, ortak çalışmaya uygun, her cihazda çalışan çevrim içi müzik stüdyosu Soundtrap'i kullan. Ücretsiz denemek için reklama tıkla. Spotify destekli Soundtrap, her yerden erişebileceğin stüdyo.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, on beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim illegal hayat. Gözlerim onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapsi, hiç bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsan da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla, anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Acı övündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü anlaşamazlar, korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi